Sayın Kaya buyur. Açın sesi.
Sayın Başkanım, öncelikle bu meclisi yönetirken sizden bir istirhamımız var. Hiyerarşik bir yapıyı lütfen düzenlemeyin. Burada her grubun eşit söz kullanma hakkı var.
Değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri lütfen susalım, hatibi dinleyelim. Lütfen hatibi dinleyelim, meramını anlatsın, izin verin.
Sayın Başkan, sizi ve genel kurulu muhatap alıyorum.
Buyurun, buyurun Sayın Kaya.
Şimdi burada bir hiyerarşik yapı yapıyorsunuz. Grup başkan vekiline kürsüden söz veriyorsunuz. Bana buradan söz veriyorsunuz. Bu tutumunuzu tasvip etmediğimizi ve demokratik bulmadığımızı bir kere daha kayda geçiriyorum.
Ay, lütfen izin verin, meramını anlatsın, buyurun.
Bir diğer husus şu, bir diğer husus şu Sayın, Sayın Başkanım. Burada başta Sayın Cumhurbaşkanı ve AK Parti Grup Başkan Vekilimiz dahil olmak üzere Filistin'le ilgili yüreği yanmayan hiçbir insan olmadığını düşünmüyoruz. Bir bekle. Bekle, tamam bekle.
Ya lütfen Sayın, Sayın İnan lütfen.
Sessiz ol, sessiz ol. Sakin ol, sakin ol. Sayın Başkan, Sayın Başkanım,
Lütfen hatibi dinleyelim. Buyurun, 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 buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanı dahil olmak üzere bakın diyorum ki Filistin meselesiyle ilgili en az benim kadar yüreğinin yandığı konusunda en ufak bir şüphem yok.
Sayın İnan lütfen izin verin. Bakın şurada sükunetle yürüyen bir çalışma birdenbire farklı bir ortama girdi. Lütfen izin verin. Meclisimiz işini görsün. Değerli Kaya ifadelerini dile getirsin. Buyurun, buyurun.
Başkanım, defaatle hatiplerimiz bu konuyu gündeme getirirken söyledikleri yanlış veya bir hakaret varsa elbette getirilebilir. Ama Sayın Cumhurbaşkanı bir iktidar partisinin temsilcisi ve devlet başkanı. Avrupa'da da Almanya, Fransa, İngiltere, hatta Almanya gibi Filistin kelimesinin ağza alındığı, İsrail'le aleyhe bir tavır konulduğu zaman suç olan bir ülkede dahi milyonlar eğer sokağa akıyorsa bu bir insanlık vicdanının dışa vurumu. Biz burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve AK Partili milletvekillerinin niyetini asla sorgulamıyoruz. Çünkü hiçbir şüphemiz yok. Sayın Cum- Meclis Başkanımız Numan Kurtulmuş, Has Parti'nin Genel Başkanı iken şöyle bir ifadede kullandı. Siz evet yüksek seslerle bu hassasiyetlerinizi dile getiriyorsunuz ama İsrail en büyük diplomatik zaferleri AK Parti iktidarı döneminde kazandı. Şimdi bu AK Parti'ye bir hakaret midir yoksa bir durum tespiti midir? Dolayısıyla
Peki lütfen, lütfen sözünüzü tamamlayın. Lütfen sözünüzü tamamlayın.
da bakın Sayın Başkanım, sataşma varsa bunu Sayın Meclis Başkanımız Numan Kurtulmuş düzeltir.
Değerli milletvekilleri lütfen, lütfen buyurun.
Burada da Sayın Numan Kurtulmuş'la beraber siyaset yapan ve Sayın Numan Kurtulmuş bu sözleri söylediği zaman alkışlayan milletvekili arkadaşlarımız var. Bu hakaret değildir. Bu Bir ülke vatandaşının kendi iktidarına, iktidarın gerektirdiği tedbirleri almasıyla ilgili bir çağrıdır. Onun için bizim sözlerimizde ya da hatiplerimizin sözlerinde yanlış bir beyan varsa, iktidarın yaptığı ama bizim farkında olmadığımız bir husus varsa çıkıp bu kürsüde açıklayabilirler. Biz de diyoruz ki hangi hangi tavrı aldınız? Çıkın onlara konuşun. Onun için evet, birbirimizin birbirimizin Filistin hassasiyetini yarıştırmayalım. Çünkü samimi bir şekilde söylüyorum, en az benim kadar hassassınız. Bir müsaade edin.
Peki, peki lütfen.
Bir müs- Başkanım konuştur, toparlıyorum.
Sayın Kaya lütfen bitirelim. Lütfen, lütfen, lütfen.
Toparlıyorum başkanım. Bakın Sayın Başkan, bu mecliste bu me
Aç sesi. Lütfen tamamlayalım. Lütfen son sözlerinizi alalım.
Bu mecliste altı yüz milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanı ve bakanlarımız dahil hiç kimsenin Filistin hassasiyetinden en ufak bir şüphemiz yok ya, tartışmayı da atmıyoruz. Ama Sayın Başkan, arkadaşlarımızın anlamadığı bir gerçek var. Arkadaşlarımızın anlamadığı bir gerçek var. Yüreği yanan insanlar kendi iktidarlarından talepte bulunurlar. Şayet bizim bilmediğimiz iktidarın attığı adımlar varsa kürsü burada, gelip söylerler, biz de alkışlarız.
Peki, peki, peki.
Ama yoksa laf kalabalığıyla iktidarın görevini yaptığını söylemesinler diyorum.
Peki. Peki çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.